Barrack'ın bu tweetini SDG'nin misyonu bitti diye yorumlamak doğru mu yanlış mı?
SDG'nin misyonu konusu IŞİD'le ilgili. Yani IŞİD boyutuyla bitti diyebilir. Nitekim son 24 saat içinde garip durumlarla karşılaşıldı. Bunu Tom Barrack şimdi söylüyor ama bunu büyük ihtimalle Mazlum Abdi'ye daha evvel de söylemişti. Nitekim Mazlum Abdi takımı, SDG takımı o IŞİD kamplarını serbest bıraktı. Yani sen bize değil Şam'dakilere güveniyorsan hadi eyvallah dediler. Çekip gittiler ve kamptakiler kaçtı. Ha şimdi onun için şeyde bir telaş var Şam takımında. Biz bu görevi devralmak durumundayız. Yani o kamplardaki tutuklu bulunan IŞİD militanları ve aileleri, onlar aileleriyle birlikte kalıyorlar. Bunların kendilerine göre bir açık hava cezaevinde kontrol altında tutulmaları keyfiyeti gündeme gelecektir. Ama ben bir adım daha öteye gideceğim. Yani sonunda bu 4 gün geçtikten sonra o metinlerde ne gibi değişiklikler olduğunu göreceğiz. Bu bir müzakere devam ediyor. Ama her halükarda SDG'nin terörist örgüt vasfının Türkiye açısından ortadan kalktığının güvencesine ihtiyacı var Ankara'nın. Yani bu güvenceyi kim verecek? Yani oradaki yoğunlaşan SDG mevcudiyetinin Türkiye'ye yönelik herhangi bir saldırıya yol açmayacağının güvencesi lazım. Çünkü SDG bugün hem kaynaklar olarak hem kontrol ettiği coğrafya olarak kayıplara uğradı. Bunun başka bir sonucu olacaktır diye ben düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Her ne kadar bir entegrasyondan bahsediliyor olsa da kağıt üzerinde, söylemde de bu entegrasyon açısından SDG'nin önümüzdeki dönemde Şam'dan ziyade Barzani'ye yönelme ihtimali vardır. Yani şunu demek istiyorum, hala Kamışlı ve Haseke'de bir takım petrol kaynaklarını kontrol ediyor SDG. Bunu, o petrolü sonunda çıkarıp satması lazım. Bunu bence Şam'a değil Barzani'ye satma yönüne gidecektir. Şimdi bu ister istemez iki ülkedeki farklı isimlerde de olsa Kürt antiteleri arasındaki dayanışma ve işbirliğinin güçlenmesi sonucunu doğuracaktır. Yani şeye geçmiyorum, dörtlü modele daha gelmiyorum ama bunun ikili modeli, yani iki Kürt antitesinin isimleri farklı olsa dahi birlikteliği konusunda o coğrafyada yaşayan insanlar açısından yeni imkanlara kapıyı aralayacağı düşüncesindeyim.
Peki, çok teşekkür